Ayşe ablanızın başına bir bu gelmediği kaldı. Odamdan da oldum sonunda. Alın size manşetlik haber. Şimdi bu yanda, yan tarafta millet bir tane ev var, harabe bir ev. Geçen akşam yağmur yağdı, sağanak yağdı. Birazcık ev yıkıldı. Ben de burada hissettim hatta. O sırada annem uyuyordu. Neyse sinirden konuşamıyorum. Hissettim. Neyse dedim herhalde şu yukarıdan bir yerden bir ses geliyor. Herhalde şu yan taraftakiler bir ses yaptı diye düşündüm. Ama ev bildiğim böyle deprem gibi sallandı. Neyse bu sabah da ev sahibi beni aramadı, bir şey etmedi. Geldi buraya dedi ki bu yandakiler evlerini yıkıyorlarmış, harabe evi. O sallandı, o sallanan ev oymuş. Meğersem o yıkılmış biraz. Devamında şimdi yıkacaklar dediler. Geldiler işte sabah dokuz buçukta. Yıktılar. O videoları da göstereceğim size. Şimdi videoya ekleyeceğim. Duvarımın içine ettiler. Artık video çektiğim odamdan da oldu. Ne yapacağımı dair hiçbir fikrim yok. Evin sahibi de, o diğer evin sahibi de gitmiş bir yere. Artık burayı kim yaptıracak belli değil. Bizimki de adam gibi konuşmuyor. Daha doğrusu düzgün bir şey dediği yok. Dediği şey benim işim var. Nasıl olacak falan diyor. Bir de bu duvar tekrar yıkılıp yapılması lazımmış. <clears throat> Ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Kaldık böyle ortada. Şimdi ev nereden bulacağım? O nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Gene başladı sesler. Taşlar alacak herhalde. Duvarı, duvarı mahvettiler. Olan bu. Hani Arda Kaan demişti ya abonem, bir tane abonem var işte Arda Kaan. Ayşe abla kafana gelmeyen kalmadı diye. Aha. Taş geldi. Allah'ım sen koru. Heh, bu da geldi başıma. Ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok hamsiler. Evden de çıkamıyoruz. Çünkü para yok. Zaten para olsaydı ben buraya mı gelirdim? Eşyaları da attım abi diğer odaya. Odamdan oldum. Bir şey olduğu yok. Sinirden ağlayacağım. Yapacak bir şey de yok.
Oo! Yavaş yavaş yavaş. Al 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 al. Yavaş. Tekrar selam canlar. Bugün o anlattığım kısa videodan sonra ev sahibiyle o bu yandaki yıkılan, yıktırdığı ev daha doğrusu sahibi geldiler, baktılar. Adam kabullenmiyor burayı, diyor ki ben burayı diyor yaptıramam. Sıva mıva vur diyor. Gerizekalı. Duvarın komple gitti zaten. Bir şey kalmadı duvarda. Bu sıva tutar mı lan salağa? Duvarın tekrar yıkılıp yapılması lazım hamsiler. Bizimki yanaşmıyor ev sahibi. O lavuk da diyor ki ben buranın diyor asıl sahibi değilim. Orada başka başka ortaklarımız da var o evin sahibi diyor. Başka ortakları da varmış. Ben diyor tek adam değilim. Adam laftan anlamıyor. Duvar böyle kaldı. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Çok kötü oldu lan. Ulan anasını satayım. yirmi beş yaşıma gireceğim Kasım'ın on dokuzunda. Bu zamana kadar bir tane bile odam olmadı. Tam bir tane odam oldu dedim. Odamdan oldum.
Bir de o saatten bu saate kadar hamsiler işte bu taşlar falan devrildi. Bu bizim banyonun üstüne. Bizim banyo dışarı doğru. Ee, üst tarafı. Onları süpürdüm. Bir de bu odadaki eşyaları aldım. Şuraya yığmıştım. Onları düzelttim. Diğer odaya tıkıştırdım. Her şey birbirine girdi. Bu odayı kullanamayacağız. Onu geçtim. Anasını satayım. Odayı kullanmasını geçtim. Yıkılmasa bari, Allah korusun. Allah beterinden korusun. Tipim de birazcık berbat biliyorum. Yoruldum çünkü çok yoruldum. Tipimi, saçımı falan değiştirmekle uğraşamam. Zaten berbat bir moddayım. Şu hale bak. Ananı satayım. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bunu da yaşadım. Bu da geldi kafama. Allah beterinden korusun bin kere de. Böyle bir şey de yaşamamıştım anasını satayım. Yemin ederim. Böyle bir şey olamaz ya. Tavuk olsam anasını satayım. Kısır olurum. Tavuk olsam ejderha gibi ateş açarım böyle ağzıma. Böyle bir şanssızlık. Kuş olsam uçak çarpar. <laughs> Odamın haline bak. Şuradan da gitmiş anasını satayım. Hem o duvar gitmiş hem şu aşağıdan da gitmiş. Geri zekaları. O en sonda videoda göstereceğim size millet. Daha doğrusu videoya ekleyeceğim o çektiğim yerleri. O en sonda bir tane duvar kaldı. Tam bu duvara bitişik. Zamanında bu evleri yaparken salaklar, salak insanlar evleri iç içe yapmışlar. Eski yapım olduğu için. Burası da Rumlardan kalma bir ev bizim ev. Orada herhalde Rumlardan kalmadır diye düşünüyorum. Orayı da yıktılar ama adam kendisi yıktırttı orayı. Neyse. Çakala bak. O yağmurda hani yıkıldı dedim ya. Onun evi biraz. Çakal evi kendi yıkılıp da zarar görmesin diye kendi işini yıktırdı orayı. Bizim anamızın ağzına etti burada. Kendini zarardan kurtarırken beni zarara soktu. Bir şey yapmadı. Ev sahibi de ırım kırım ediyor, mırın kırın ediyor. Ne olacak bilmiyorum. Şurada gitti anasını satayım. O en son duvarı yıkmayacaktın işte. Buraya bitecek olanı yıkmayacaktın. Anasını ağlattın işte. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bunu da gördüm. Kötü olan her şeyi full H D yaşadım. Şimdi bu evin, o evi yıktılar ya. Şimdi bu ev oradan görünüyor yoldan. Ben gidip bakamadım işlerden dolayı. Yarın geçeceğim, bir bakacağım oradan.
Çok kötü oldu. Anasını satayım, yemek de yememişim ha. Tam dokuz buçukta sabah çay, çayı döktüm bardağa. Tam içecektim, zil çaldı. İşte ev sahibi geldi, çıktık dışarı. Dedi ki ev, e, o ev yıkılırken dedi evde durmayın. on iki buçuk bire kadar, bir, daha doğrusu ikiye kadar dışarıda durduk. Yıkılana kadar burası. Geldik içeri, burayı süpür, orayı yap. Bu felaketi gör, Allah beterinden korusun bin kere de. Anasını satayım, benim bu hayatım niye böyle ya? Yemin ederim film yapacağım <laughs> kendi hayatımı. <laughs> Sinirden gülüyorum. Odamın haline bak lan. Abi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Bir şey değil. Üf, konuşmak da istemiyorum. Felaketi çağırıyormuşum gibi hissediyorum. Oğlum çok kötü oldu. Kalbim gibi çatladı. Şuraya bak. Şuradan da gitti. Şurası zaten komple şey oldu. Göstermeyi de korkuyorum. Gidemiyorum ki oraya. Korkuyorum. Korkuyorum lan yürürken. Vallahi billahi korkuyorum. Dışarısı görünüyor. Çok yakından gittiniz ama dışarısı görünüyor. Victor Hugo, sefiller gör. Aha. Bak. Kağıt gibi oldu, gördün mü? Bak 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 bak. Bak. Şu hale bak. İşte o en son duvarı yıkmayacaktın. O en son hamleyi yapmayacaktın. Bak şimdi ne oldu? Odanın yarısı değil, tamamı gitti zaten. Bir orası kaldı. Harika. Yemin ederim yaprak dökümü benim hayatımın yanında halt etmiş. Victor Hugo beni görse sefilleri tekrar yazar arasını satayım. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Hamster tipimden dolayı, dolayı da kusura bakmayın. Ev halim. Bunu da görmüş oldunuz. Bunu da görmüş oldunuz. En talihsiz YouTuber ödülü diye bir şey olsa ödülü bana verirler. En talihsiz, en şanssız YouTuber ödülü. Onu ben hak ediyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Şimdi ev bakmaya kalksan anasını satayım. Evler pahalı. Enflasyon zaten almış başını gidiyor. Durduğu yok. Normal başka ülkelerde enflasyon üç dört yılda bir çıkarken bizde iki günde bir günde çıkıyor anasını satayım. Ne enflasyon, enflasyonmuş konuşamıyorum da. İsminde bile hayır yok. <laughs> Enflasyon. Odanın içinde yürümeye korkuyorum. Zaten annem de bugün panik etti beni. O şimdi panik atak hastası ya, bir de kalbi var. Birçok hastalığı var da. Panik etti beni. Korkuttu da beni. Zaten korkulmayacak gibi değil de yemin ederim korku filmi gibi. Bu duvara yıkılıp tekrar yapılması lazım. Ve bu bayağı bir masraf.
Ev sahibi mırın kırın ediyor. O herif de yaptırtmıyor. Dedi ki şikayetçi olacağım. Bakalım olacak mı? Ne olacak bilmiyorum hamsiler. Bunu da gördüm. Her neyse hamsiler, bu da böyle üzücü vlog tarzı bir şeydi. Evimi bu şekilde göstermek istemezdim. Vallahi. Millet evini böyle göstermiyor. Çünkü evi bu halde değil. Ev vlogu çekmeyi düşünüyordum. Artık düşünemiyorum. Şimdi eşyalarımı aldım, o diğer odaya tıkıştırdım, masamı falan. Gitti güzelim odam. Bu da böyle kötü bir ana videosu olsun. Hamsiler böyle işte. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımıza dair. Annemle beraber ne yapacağımıza dair, ne yapacağımıza dair bir fikrimiz yok. Türkçemi de düzelttikten sonra <laughs> sinirlenince daha çok Karadeniz ağzıyla konuşmaya başlıyorum. Böyle bir anda brrr. <laughs> Üf, bu anda bile gülüyorum ya Allah'ım. Allah ağlatmasın hiçbirimizi. Her neyse bu da böyle kötü bir ana videosuydu. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda güzel anılar an- anlatmak istiyorum da güzel anılar olmuyor ki Allah'ım. Lütfen verir misin güzel anılar, güzel şeyler? Çok istiyorum. İhtiyacım var. Bu istek değil, bu ihtiyaç. Kendinize iyi bakın hamsiler. Hoşça kalın. Bay bay.